Merhaba sevgili Oğlak Burcu, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma 1 Mayıs haftası için buradayız şu anda sizin için. Siz de inşallah videonuzu açmışsınızdır sevgili Oğlaklar. Güneş burcu, Ay burcu ve yükselen burcu Oğlak olan tüm arkadaşlarıma niyetlendim ve kapattım fincanı ve sizler için yorumlayacağım. Sevgili dostlar, ardından tarot kartınızı sizler için yorumlayacağım. Sevgili Oğlak, hazır mısınız? Niyet ettiniz mi? Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sevgili Oğlaklar için fincanı kaldırıyorum. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, dilerseniz buradan bana ulaşabilir. Dilerseniz YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve sevgili dostlarım bu videoyu beğenerek de destek olabilirsiniz tabii ki. Sizin destekleriniz çok önemli ve çok kıymetli. İçinde bulunduğunuz bir durum mu var sevgili oğlaklar? Böyle kendinizi sıkıntıda, tehlikede olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Böyle bir durumdan inşallah yakında kurtuluyorsunuz. İlerliyorsun sevgili oğlak. İşte siz ilerledikçe ve durmadıkça da aslında yolunuzdaki tüm engeller kalkıyor. Artık dünleri unutuyorsun. Yaşanmışlıkları bir kenara bırakıyorsun. Bir erkek var burada, erkek çocuk. Bu kişi sizin oğlunuz mu? Oğlunuz var mı sevgili oğlak? Ondan bir fayda göreceksiniz. Bir iyiliği dokunacak ya da sizin için güzel bir sürpriz düşünüyor evladınız ya da anlaşacaksınız onunla, bir masada var. Bir anlaşmazlığınız varsa evladınızla, oğlunuzla artık ya da torununuz da olabilir tabii ki, onunla bir masada oturup konuşacak ve anlaşacaksınız. Aslında geçmişte yaşanan köklü bir anlaşmazlığı da çözme şansını elde ediyorsunuz. Anlaşma kapıda. Bakın hemen kapı var, büyük bir kapı. Anlaşacaksınız, uzlaşacaksınız diyor aslında falınız. Arkadaşınız var. Verdiği sözü yerine getiremiyor. Bu canınızı biraz sıkıyor. Çok da size uzun bir zaman mı verdi ya da çok mu uzadı bu süre? Artık beklemekten de yorulmuş gibisin. Bir kandırılma durumunuz var sevgili Oğlak Burcu. Bu arkadaşınız tarafından parayla ilgili, özellikle maddi konularla ilgili bir durumunuz var.
Onu daha iyi tanıyan bir arkadaşı sizinle irtibata geçiyor bu hafta. Onunla ilgili aslında elinde de çok büyük deliller var. Bu delilleri size sunabilir. Sağ kolunuz gibi bu sizin dostunuz, arkadaşınız değil dostunuz. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor gibi. Onun için neler yaptığını düşünüyorsun şu anda. Arkasında durduğun olaylar yaşamışsınız birlikte. Çok büyük güçlükler yenmişsiniz birlikte ama gözyaşım var. Üzülme, geride bırakıyorsun bu arkadaşını. Sağlığınız özellikle. Sağlığınıza dikkat edin lütfen sevgili oğlaklar. Bir komşunuzla da çatışma mı yaşayacaksınız ya da şu an sorun mu yaşıyorsunuz? Bu hafta sizin kapınızda bu komşu. Bir kadına kalan bir miras var. Bu kadın kimse ailede yüklü miktarda bir mirasa kavuşuyor. Üst üste bunlarla ilgili haber alıyor. Elinizde belli bir miktar bir para var ya da birikiminiz var sevgili Oğlak Burcu. Bir şey almayı düşünüyorsunuz ama bütün paranızı o alacağınız şeye yatırabilirsiniz. Sonra pişmanlık duyabilirsiniz. Aman dikkat. Bir borcunuzu da, devlete olan borcunuzu da bu hafta ödeyeceksiniz. Ya bir para cezası ya bir trafik cezası, bilmiyorum artık. Ya da vergi borcunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bu bir para geliyor size. Bunu ödemek için o parayla kapatıyorsunuz. İtibarınızı zedelemeye çalışan kişiler var. Bu hafta siz bu kişilerle uğraşabilirsiniz. Merak etmeyin. Onların önündesiniz. Onlara engel olacaksınız. Ve bu olayların önüne geçeceksiniz. Kimse sizin itibarınızı ya da isminizi zedeleyemiyor sevgili Oğlak. Konuştukların, sözlerin, bakın mısır çıkmış burada. Bu berekettir. Şansınız dönüyor. Her şey yoluna giriyor sevgili Oğlak Burcu. Konuşmanız gerekenleri konuşuyor. Sözlerinizi gerekli kişilere iletiyorsunuz. Bu konuşmalar, yaptığınız görüşmeler aslında sizi yolunuza açacak. Yani şansınızı da açacak. Kimlerle görüşeceksiniz? Görüştüğünüz kişiler de şansınızı açacak ama sizi yukarıya taşıyan bakın insanlar var. Onlarla görüşmelerinizi sıklaştırıyorsunuz bu hafta. B harfi çıkmış. Bu kişi özellikle isminde ya da soy isminde sizi yukarıya taşıyor. Bolluk ve bereket bu kişi sayesinde, maddi olanaklar bu kişi sayesinde sizin hayatınıza girebilir.
Kardeşiniz böyle kapalı bir yerde mi kalıyor? Hastanede mi? Ya da böyle kapalı bir yerde, yani bir görüş günü gibi böyle bir yere gideceksiniz. Belirli bir saat ya da tarih veriliyor. Daha öncesinde görüşmüşsünüz. O randevuya gideceksiniz. Kardeşiniz için görüşeceksiniz belki de. Kardeşinizin işleriyle ilgili ya da onun hayatıyla ilgili ya da kardeşinizle görüşeceksiniz. Uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle konuşacaksınız. Bir şeyleri araştırıyorsun. Araştırdığınızda ise sonuca ulaşacaksınız bu hafta. Evladınız çok başarılı sevgili Oğlak, merak etmeyin. Evladınızla ilgili kaygınız mı var? Bu kaygıları geride bırakın. Bir ev var burada, aileden kalan bir ev. Bu büyük bir problem ve büyük bir sorun. Uzun süredir de aslında bunun için uğraşıyor gibisiniz. Bu anahtar size veriliyor. Bu evin sahibi siz oluyorsunuz ya da satın alıyorsunuz. Bilemiyorum ama aile yadigarı bir ev. Böyle eski bir ev gibi çıkmış. Zaten aile içerisinde dedikodu kazanı kaynıyor da kaynıyor sevgili Oğlak Burcu. Karışmayın bu hafta. Kendinizi güvenceye alacaksınız. Koltukta oturan biri var. Bu ya sizin evladınız ya siz ya da eşiniz ya da kardeşiniz, bilemiyorum. Yani aileden birisi, aynı evde yaşadığınız bir kişi yönetici konumuna gelme şansını elde ediyor. Mektuplar çıkmış. İşlerinizi halledeceksiniz. Yazışmalarla işlerinizi halledeceksiniz. İnsanlara ulaşacaksınız. Yazdıklarınız insanlara ulaşıyor. Sevgili Oğlak Burcu, birçok işinizi yazarak hallediyorsunuz. Yetkili kişilere ulaştıracağınız belgeler var. Zarf var, mektup var, yazılı. Hepsi resmi belgeler. Eğer çalışıyorsanız da bir terfi, bir koltuk değişikliği, bir pozisyon değişikliği haberi var sizin için. Mesleğinizden çok para kazanacaksınız sevgili Oğlak Burcu. Kazancınız az diye yakınıyorsanız kazancınız artıyor.
Bir servet var sevgili Oğlak Burcu. Elinize geçiyor. Ders çalışan kim? Sürekli böyle ders çalışan birisi var burada. Bu hafta lütfen derslerine daha çok önem versin. Etrafının çok etkisinde kalıyor bu çocuk. Bu genç. Ya da sizsiniz belki de öğrenci olan. Bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyor gibisin. Ödevini mi, projeni mi, tezini mi? Zorlanıyorsun. Bir zorlanma var. Ama sabırlı olur. Bu hafta eğilirsen bu ödevine teslim edeceksin. Bitireceksin inşallah. Çevrenin etkisi ya da arkadaşlarının çevre etkisi de olabilir. Engel olan. Ama üzerine düşersen yapacaksın. Yalnız değilsin sevgili Oğlak Burcu. Yalnız bırakılmıyorsun. Yalnız da kalmıyorsun. Sizi mutlu edecek haberler alacaksınız. Yalnız bırakılmıyorsunuz. Hatta arkadaşlarınızın, arkadaş ortamınızdan mı? Birisi de sizi biriyle tanıştırıyor. Bir görüşme sağlayacak bir arkadaşınız. Hamile kalmak isteyen birisi var. Bu kişi de inşallah hamile kalıyor. Çok istiyor bir bebek. En yakınlarına sınanmışsın sevgili Oğlak Burcu. Çok fazla akrabalarınla ilgili sınanmalar yaşamışsın. Küslükler var. Hala devam ediyor. Bu hafta tanışacağınız bir arkadaşınız yıllarca sizin yanınızda olacak. Çok dikkat edin, bu hafta tanışacağınız kişilere uzun zaman yanınızda olacak. Yanlış yapmayan birisi, güvenebileceğiniz birisini hayatına çekeceksiniz. Bir de evlilik var. Evlilik size iyi geliyor sevgili Oğlak Burcu. Birlikteliğinizi taçlandırıyorsunuz, yaralarınıza sarıyorsunuz. Çok şanslı bir evlilik yapacaksınız. Eğer ilişkiniz varsa da yaralarınızı sarıyorsunuz. Acılar varsa, hayal kırıklığı varsa hepsi geride kalıyor. İlişkiyi tekrar düzeltme şansını elde edeceksiniz. Çevrenizin bu ilişkiye, yaşadığınız ilişkiye tam destek veriyor sevgili Oğlak. Bir de göç var. Bir yerden bir yere göç eden insanlar çıkmış burada.
Bir kadın sizin yaralarınızı saracak. Bir yakınınız bu sizin. Bir akrabanız yaralarınızı saracak. Şu an zor durumda olduğunuz konu, olayın üzerine eğiliyor bu hafta. Sizi iyileştirecek sevgili Oğlak Burcu. Gelirinizde büyük bir oranda artış var. Beklemediğiniz kadar bir artış. Ya da talep ettiyseniz talebinizin üstünde bir artış gerçekleşiyor. Evet sevgili Oğlak, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum şu ana kadar beni dinlediğiniz için. Kartınızı seçelim, tarot kartınızı. 1 Mayıs haftası Oğlak Burcu'nun tarot kartı. Evet, bu sizin için seçmiş olduğum tarot kartı sevgili Oğlak Burcu. Çeviriyorum. Evet, güneş diyor. Sevgili Oğlaklar, güneş sizin üzerinize doğuyor. Evet, güneşin altındasınız bu hafta. Korunuyorsun sevgili Oğlak Burcu. Artık şu an hangi sıkıntıyı yaşıyorsan o sıkıntılar çözülüyor, gerçekler ortaya çıkıyor. Tüm çıplaklığıyla aydınlığa kavuşacaksınız, ferahlayacaksınız. İçiniz mi daraldı? Sevgili Oğlak, ferahlama şansını elde edeceksiniz. Refaha ereceksiniz, güçleneceksiniz. Gücünüzün farkına varın bu hafta ve şu an yaşadığınız yaşamınızda sorumluluklarınız neyse o sorumlulukların üzerine eğilin ve o sorumluluklarınızı bitirin. Görevlerinizi, ödevlerinizi bitirin sevgili Oğlaklar. Çünkü sonuna gelmişsiniz diyor. Kara bulutlar dağılıyor sizin için. Aydınlık günler bundan sonra sizin için parlıyor ve geliyor. Aynı bir mısır demeti gibi aslında küs olduklarınızla bir araya gelme şansını da elde edebilirsiniz. Özellikle köklerinizle ilgili, bağlarınızla ilgili bir olay da aydınlanabilir sevgili Oğlak Burcu. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.